Terzi kendi söküğünü dikemiyor.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün İlyas Şişik abimizin kümesindeyiz. İlyas Şişik abimiz kümes üstü yarışı bırakacağı için İstanbul ihalede de çıkacak olan kuşların fotoğraf çekimine denk geldi bugün İlyas abimize misafir olduğumuzda. Burada Emrullah kardeşimiz fotoğraf çekimlerini yapıyor.
Merhaba.
Emrullah kolay gelsin.
Teşekkürler. İstersen göster böyle.
Şöyle yakından da gösterelim.
Işık kutumuz var. Işık kutuda kuşların pozlarını ayarlıyoruz. Bundan sonra bunu Photoshop'ta düzenleyip satış haline getiriyoruz. Satış resim haline getiriyoruz. İnsanlar buradan şu anda ne görüyorlarsa aynı şekilde resimde de onu alıyorlar. Ciddi bir emek yani hem İlyas abi için hem bizler için hem izleyenler için herkes için bir emek var.
Ciddi bir emek sarf ediyorsunuz burada.
İnşallah nasip olur da bu hayvan da güzel bir kuş. Neydi abi bunun soyu? 402 numara. İlyas abi. 402 numaranın şey neydi?
Pedigreye bakmam lazım. Zannedersem daha önce Faruk abiden aldığım Şendullarından. İki tarafı da Şendul kan çalışmasıydı.
Şen.
Ben yarıştırdım onu. Ama artık yarışmayacağım için kendi damızlığımda kuş.
Bunlar Emrullah nasıl ihaleye çıkıyor?
Az şampiyonu.
Yani şöyle diyelim, İstanbul ihaleyi biraz arkadaşlara tanıtalım.
Şimdi şöyle İstanbul İhale
Nasıl olduklarını bilsinler.
Faruk Altun'un babası.
Esas
kurucusu Hamdi Sevinç'tir. Ben fotoğraf işlerini yapıyorum. Kendileri yani Hamdi Sevinç olsun, Salih Altay olsun, İlyas Şişik olsun. Bu camiada, camianın içinde büyüdüğüm için buna da bir merak saldık. O zamanlar bilgisayar çağı yeni geliştiği için bizim de o zaman böyle bir hevesimiz vardı.
Babası iki kupalı bunun.
Yaklaşık 2007 senesinden beri fotoğraf çekiyorum.
Recep Damızlığından. Annesi Türkçünün az şampiyonu.
Türkiye'de de ilk online satış sitesini Ömer abi kurdu.
İki kardeşiyle çok kupalar aldım ben bunu.
Ben online üyelikli satış sitesini kurdum.
Yavrularıyla da kupa aldım. Bu sene de 6'da 6'da birinci.
Ömer abi de Ömer Akolan'dır. İşte bu sene de, geçen sene de Hamdi Sevinç kendisine bir ihale sitesi kurdu. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi ustalarından bir tanesidir. Elde daha demin sen de şahit oldun. Maraton olduğunu, işte kuşun bir kanadının farklı bir kanadının farklı olduğunu hepsini anlattı.
aynen abi. Yani
Şahit oldun. İstersen sözü ona bırakalım.
evet abi.
Ben kuşları çekimi devam edeyim.
<laughs> Çekmeye devam edelim. Evet Hamdi abi.
Çünkü az bir işimiz kaldı.
İstanbul ihaleyi bize anlatır mısın abi? İstanbul ihale nedir? Maksadı nedir? Şampiyonlar şu anda İlyas abinin kümesindeyiz.
Aynen.
Aldığımız elimize her aldığımız kuş birer şampiyon. Yarışlarda birer kupa kazandırmış İlyas abimize. Bunların sanırsam orada ihaleye çıkacak. Arkadaşlar İstanbul ihalenin ne olduğunu, nasıl olduğunu bize bir kısaca anlatırsan arkadaşlar da bilgi sahibi olmuş olurlar.
Aynen. Önce İlyas Şişik'ten başlayayım. İlyas Şişik son senelerde İstanbul'un iyi yarışçılarından ve gerçekten benim de sevdiğim bir karakter. Kişilik olarak da, insanlık olarak da, arkadaşlık olarak da, kuşçuluğu olarak da. Şu an bir karar almış arkadaşımız. Biz de ona saygı duyuyoruz. Kümes üstü yarışlarına bırakacağım. İmkanım el verdikçe kolon modumlara kuş vereceğim diye. Kuşların bir bölümünü mecburiyetten, tabii çok kuş var, çıkarmak istedi.
Evet.
Bizi de sağ olsun bizi de düşündü. Bizim ihale sitemize koymaya karar verdik. O yüzden de geldik. Kuşların resimlerini çekiyoruz. Emrullah kardeşim sağ olsun benim sitemin de resimlerini çekiyor. Başka kolon modumların da mesela resimlerini düzenleyen kardeşimiz. Geldik buraya. Vallahi elimizden geldiği kadar hem kuşlara bakıyoruz, inceliyoruz özelliklerine göre hem pedigrerini çıkarıyoruz. Nasip olursa önümüzdeki hafta İlyas Şişik'in kuşları İstanbul ihalede
İstanbul ihaleye nasıl ulaşabiliyoruz abi?
İstanbul ihaleye
Açık adresini bir verelim. Arkadaşlarımız oraya direkt
www.istanbulihale bitişik vaziyette yazılıyor. İstanbulihale.com direkt zaten site açılıyor. Oraya kayıt ol. Çok basit. 2-3 hamlede kayıt ola giriyor. Ben gördüğüm gibi hemen onaylıyorum zaten. Ve üye olmuş oluyorlar. İçerideki
ihaleye çıkan kuşlarımızı
aktiviteye tabii isterse açık arttırmaya dahil olabiliyor arkadaşlar istedikleri gibi.
açık arttırma belirli bir gün sürüyor bildiğim kadarıyla herhalde.
Süre veriyoruz.
O gün
Yani 5 ile 7 gün arası kuşların kalabalıklığına göre ve şeyine göre adetine göre süre veriyoruz. Minimum 5 gün, 7 güne kadar uzatabiliyoruz. Sonucunda da gördüğü fiyatlara kuşlar satılıyor.
böyle bir site kurmuşsun abi. Çok sağ olasın. Yalnız şöyle bir şey gördüm. Az önce teminden beri bayağı bir sağlam bir çalışma yapıyoruz. Kuşa karşıdan <laughs> baktığın zaman kuşun nasıl bir kırma olduğunu, yani maraton mu, klasman mı, bununla ilgili seninle ayrıyetten senin kümesinde de bir çekim yapacağız inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Az önce sorduk, bizi kırmadı.
İnşallah. Ya vallahi şimdi yaklaşık tam 30 sene oldu. 91 senesinde ilk posta kuşuyla tanışmıştım. Bir çift Belçika markalı kuş almıştım. Hatta o zamanlar kelebek kuşu besliyorduk. Bakıcı diye almıştık. O kuşlar kümese girdikten sonra bütün kelebekler çıktı. Yerine posta geldi. O zamandan beri daha başka kuş beslemedim. İnanın hiç beslemedim.
Ben burada bir araya gireyim mi? 3-4 sene önce Bursa'ya gittik babamla beraber. Babam İzzet Taşyapan. Yanımızda Hamdi abi de vardı. Babam dedi ki Hamdi dedi bunu hatırlıyor musun? Dedi. Kırmızı bir kelebek. Kışın Bursa'ya gidiyorlar. Adamın kümesinden zorla kuşu alıyorlar. Babam şey dedi ki ya dedi İzo dedi bu kuş için biz dedi neler yaptık dedi. Şimdi dedi millet dedi salmana bakmıyor kuşlara dedi. Ondan sonra da zaten hala postaya da devam ediyor.
Ama işte posta kuşu çok farklı. Yani gerçekten Posta kuşu toplum kuşu daha doğrusu. Ben öyle tarif edeyim de oradan gireyim. Bu kuş toplum kuşu. Bu kuş mesela daha çok İstanbul, Manisa ağırlıklıydı ilk zamanlar. Fakat şu an Türkiye'nin her yerinde bu kuşu meraklananlar ve besleyenler var. Çok çoğaldı. Yani bugün inanın Şırnak, Batman, Diyarbakır oralardan dahi çok kuş besleyen var. Urfa, Antep, Maraş buralar yeni meraklandılar ama çok bir potansiyel var bu kuşa karşı. Artık ülke geneli kuşu oldu. Yani sadece
Ülke genelinde yarışmaya başladılar artık abi.
tabii gerek kolon bodrumlara veriyorlar, gerek kendi aralarında yarışlarını düzenliyorlar. Derneklerini kurdular, federasyonu üye oldular. Federasyonumuz var. Bugün yaklaşık 60 tane Türkiye genelinde derneğimiz var federasyona kayıtlı. Yani bu kuş çok geliştirdi. Toplum kuşu dememin amacı bu kuş sayesinde Diyarbakır'dan çok güzel arkadaşlar edindik. Başka illerden çok güzel arkadaşlar edindik. Yani insanlar çok uzak olan insanlarla bile bu kuş sayesinde güzel dostluklar kurduk. Bu posta merakı farklı bir
Aynen öyle abi. Ben de merak.
merak. Hakikaten farklı bir merak. Ama güzel ve heyecanlı bir merak. Onu da söyleyeyim.
Yani biz de abi bu kanalı açtık. İnan bu kadar ilerleyeceğini, yürüyeceğini bilmiyorduk. Alpay potansiyeli çok büyükmüş.
Potansiyeli var ama bu işin.
İçine girdikten sonra öğrendik. Yani bu posta camiasına kendisine de teşekkür etmek istiyorum. Alpay abi bizi ilk soktu. Alpay Güler abimiz ilk onunla bir video çektik Mehmet abimizle. Ondan sonra sırasıyla o ona, o ona, o ona derken çok çok iyi insanlarla tanıştık ve camianın çok büyük olduğunu gördük.
Muhakkak.
Gerçekten de posta kuşu çok zahmetli bir kuş olduğunu gördük. Biz besliyorduk. Posta kuşu besledik zamanında ama yani sıradan postalar beslemişiz abi o zamanlar. Hani bundan 12-13 sene önce besledik. Çok sıradan postalarmış. Hani biz postacılığı bilmiyormuşuz öyle diyeyim.
Çok farklı. Şimdi sadece kuş da değil, bilgisi, yarışma bilgisi olsun, bakım bilgisi olsun çok farklı.
İçine girdikçe öğrenmeye başladım.
Yani bu kuş spor kuşu olduğu için önce sağlık. Bu kuşta önce sağlık. Kümes dizaynları, sağlıklı kümesler ve iyi kuş. İyi kuş, iyi kuş. Kaliteli kuş. İyi kuştan iyi kuş çıkar, bu gerçek yani. Ama bunların hepsi çok... Yani bu her kuşu vurduğun zaman hepsinden iyi kuş çıkmıyor. Bu bir gerçek. Zaten zorluğu burada, güzelliği burada. Hepsi iyi olsa kimse beslemez bu kuşu.
Fazla şey yapmak istemiyorum ama Hamdi abi bu bilgileri senden özellikle senin kümesinden alacağım.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Burada böyle bir fotoğraf çekimine denk geldik.
İnşallah. Burada şu an öyle denk geldik. İlyas kişiye de teşekkür ediyoruz.
Böyle bir denk geldik. Burada Salih abim de kaçma Salih abi buyur.
Bak Salih kardeşim var burada.
<laughs> Salih abime de gideceğiz inşallah.
Yılların arkadaşım, dostum. Ekmeğimizi de paylaştık zamanında, o bilir. Sağ olsun o da bu işte yaklaşık en az 25 senesi vardır yani. En az 25 senesi var. Onun da güzel bilgileri var. Kendine göre bak bu kümesi de bu sene İlyas kardeşimizin kümesini de bu sene güzel yerlere getirdi Allah için. Zaten iyiydi İlyas'ın. Daha belki başarını biliyoruz ama kendisi uğraşamadığından bu sene Salih kardeşim uğraştı. Kuşlar iyi ki İlyas da uğraştığı zaman kazandı, Salih de uğraştığı zaman kazandı. Demek ki kümesin kalitesi iyi.
Kümesin kalitesi belli ediyor kendini.
Bu kadar basit yani. Demek ki iyi kuşlar.
Abi videonun sonuna gelmeden önce bir kez daha siteyi hatırlatmanı istiyorum. Oradan nasıl ulaşacaklarını, arkadaşların ihaleye nasıl girebileceğini arkadaşlara kısaca bir bilgi verirsen oradan bu İlyas abimin kuşları olsun, diğer posta camiasında yarışmış.
Tabii Türkiye'nin posta camiasında Türkiye'nin her iyi yarışçılarından özellikle koymaya çalışıyoruz ki yeni alıcılar yarışçı kümeslerden kuş alırsa bugün bizde bir hastalık var. Bizde de var yani. İlla yabancı markalı kuş, Avrupa'dan kuş alacağız bir hastalığı var ama burada öyle bir şey var. Bak 30 sene diyorum, her sene de yarışan bir insanım. Çok iyi biliyorum. Arkadaşlarım yeni kuşlara da dün bir arkadaşım aradı. Abi yabancı markalı kuş çıktığı zaman bana haber ver. Kardeşim sana yabancı markalı kuş çıktığı zaman haber vereyim. Sorun değil ama sen madem yeni başlıyorsun, Türkiye iklimi, Türkiye coğrafyasına uymuş kuşları takip et, al diye.
Biz kendimiz de artık güzel kuşlar üretebiliyoruz. Aynen. Bunu Hamza Bozkır abimizle de yaptığımız röportajda Hamza abi de özellikle vurguladı.
Tabii yılların yarışçısı onlar da bizle beraber başladı. Rami abi de mesela çok bilgilidir. Onun da bilgilerinden faydalanabilirsiniz. Çünkü
İnşallah Hamza abi de dedi ki hani iklimine göre İstanbul iklimi ayrı olabiliyor.
coğrafya ve iklim. Bak coğrafya ve iklim.
Manisa, İzmir iklimi ayrı olabiliyor. Yani bölgelerine göre, iklimlerine göre.
Geçiş kanalları var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Geçiş kanallarını yakalamıyor.
Çünkü Avrupa'dan her gelen kuş bizim iklim ve coğrafyamıza uymuyor. Aslında o kuşların kötü anlamına gelmiyor ama bu uymuyor, uçmuyor.
Aynen.
Onun için diyorum yıllarımızı vermişiz. Uçan kuşları takip edin. Uçan kümesleri takip edin. Oradan kuş almaya çalışın. Önce kişiye güvenin, ondan sonra kuşlara güvenin.
1 artı 1 eşittir 1.
İhale sitemizi de tekrar hatırlatayım.
2 olmaz.
www.istanbulihale.com adresinden ulaşabilirsiniz ve üye ol kaydına girerek üye olabilirsiniz arkadaşlar.
Ücretsiz üye.
23 tane abi.
Ücretsizdir.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Hamdi abime de çok teşekkür ediyorum. Açıklama kısmına İstanbul İhale'nin linkini de bırakacağım.
Biz teşekkür ederiz.
Oradan da direkt ulaşabilirsiniz. Hamdi abi çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Tanıdığıma ben de size.
Eleğine, emeğine sağlık.
Sağ olasın.
Herkese iyi günler arkadaşlar.
İyi günler.